Merhaba arkadaşlar, ben TeknoCops ekibinden Mahir Özdin. Bugün sizinle Street Fighter beş isimli oyunu inceleyeceğiz. Evet, şu anda ee, buradan Survival moda giriyorum. Survival moddan normali seçerek buradan bir karakter belirliyorum.
You mess with me, I'll make you a mess.
Evet. Eğer klavye kullanıyorsanız B ve N tuşlarını kullanmak zorundasınız. Evet onayı verdiğiniz her şey için B, hayır onayı için N. Ayrıca klavyede B, N, M, Ö, G, H, J, K, L harfleriyle hamlelerinizi yapabiliyorsunuz.
Oi, it ain't too late to run off to mum now.
Ok yönleriyle de hareket ediyorsunuz.
Ready.
Evet.
Fight.
Başladım. Oyun benim çok hoşuma gitmedi açıkçası ama. Hatta keşke Street Fighter Nostalji'de olduğu gibi kalsaymış. Gerçekten berbat etmişler bence. Kız bizi dövecek. Evet. üç round ayarlamıştım. Grafikler de aşırı hoş değil yani, bilmiyorum ama. Evet, her e, oyunu yendiğinizde galiba bir tane puan alıyorsunuz. Bu puana göre karakterinize özellikler ekleyebiliyorsunuz.
I'll kick your ass! All right, let's begin!
Ready.
Oyun açıkçası hiç hoşuma gitmedi ama
Fight.
gerçekten Street Fighter gibi bir efsaneyi de denemeden bitsin istemedim yani. Gördüğünüz gibi.
Şu anda biraz normal bir C P U'ya karşı oynuyorum. O yüzden biraz basit galiba. Evet, rakibi yendik.
Well, it's all coming up birdie!
Şu anda Street Fighter beş isimli oyunun incelemesini sizin için yaptık. Oyun içinden görüntüleri size verdik. Ee, gerçekten çok fazla da oynamak istemiyorum çünkü klavye kombinasyonları çok kötü. Yani oyunun bilgisayar için yayınlanması gerçekten saçma olmuş. Klavye kombinasyonları çok kötü. Bir konsol oyununu zaten her zaman konsolda oynamak lazım. B ve N tuşuyla kabul ediyorsunuz. Enter, exit görevi görüyor. Bana gerçekten çok saçma geldi. Keşke nostaljide içimizde kaldığı gibi kalsaymış diyorum. Kanalımıza abone olarak daha çok oyunun inceleme videolarını izleyebilirsiniz. Paylaşarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler.